Çizgi Haber'den herkese merhabalar. Ben Berru Özer. Bu haftaki ilk konumuz çiçekler et yer mi? Evet, doğru duydunuz. Doğada et yiyerek yaşamını sürdüren bitkiler var. Üstelik bu bitkiler çok narin görünümlere sahip ve mis gibi kokan çiçekler. Et yiyen çiçeklerin beslenme kaynağı böceklermiş. Bir şekilde onları kendine çekerek kandıran, zaman zaman da zehirleyerek öldüren bu çiçekler nelermiş bir bakalım. Öncelikle bir bitki neden et yemeye ihtiyaç duyar sorusunun yanıtını anlatalım. Zaten fotosentez yapıyor, bir de ete ne ihtiyacı var diye düşünebilirsiniz. Ama işin gerçeği öyle değilmiş. Böcek yiyen bu bitkilerin yaşadığı topraklarda asit bulunmaz, onlar da bu eksikliği toprak dışındaki kaynaktan tamamlamaya çalışırmış. Yedikleri böcekten sağladıkları proteini sindirip azota dönüştürür, bu eksikliklerini giderirlermiş. Sinek kapan çiçeği. Etobur çiçeklerin en tanınmışı sinek kapan çiçeğiymiş. Güzel kokusuyla böcekleri davet eder, çanak gibi çiçeğinin içine böceği alınca yapraklarını kapatıp onu hapsedermiş. Salgıladığı sıvılarla da onu sindirirmiş. Su ibriği çiçeği. Görüntüsü sürahi andıran su ibriği çiçeğindeki şekerli bir sıvı ile böcekleri kendine çekermiş. Ona yaklaşan böcek kaygan yüzeyine takılıp borusunun içine düşermiş. Borusunun içindeki sıvı da böceği sindirimine yardımcı olurmuş. Güneş gülü. Bir diğer etobur bitkimiz de güneş gülü. Yaprakları elips şeklindeymiş ve uzun tüylerle kaplıymış. Böcek ona yaklaşınca yapışkan bir sıvı salgılayıp onu kendine yapıştırırmış. En ilginci ise bu bitkinin üzerinde sürekli yaşayan bir böcek türü varmış ve onu yemezmiş. Bu böcekler bitkinin yakaladığı ve onu sindiremediği böcek artıklarıyla besleniyormuş. Ceset çiçeği. Herhalde en kötü kokan çiçek ceset çiçeği olabilir. Anlatılanlara göre yanında durmak çok zormuş. Ama böcekler bu kötü kokuya bayılır, içine girermiş. Bir daha da çıkamaz, çiçeğin o günkü kahvaltısı olurmuş.